Tekrar birlikteyiz ve Hilal Televizyonu'nda ana haberimize devam ediyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, Orta Doğu'daki halk hareketleri İstanbul'da masaya yatırıldı. Başbakanlık Kamu Diplomasisi Koordinatörlüğü ile Georgetown Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği Diktatörlükten Demokrasiye Geçiş isimli çalıştaya önemli isimler katıldı. Tunuslu lider Raşid Gannuşi, Mısırlı gazeteci Fehmi Huveydi ve Kamu Diplomasisi Koordinatörü İbrahim Kalın'ın değerlendirmeleri dikkat çekti.
تقوم بمثل هذا الدور الحزبي، وهذه وجهة
Arap Baharı İstanbul'da ele alındı.
فيها معي بعض الإخوة.
Başbakanlık Kamu Diplomasisi Koordinatörlüğü ile Georgetown Üniversitesi'nin ortaklığında yapılan Diktatörlükten Demokrasiye Geçiş isimli çalıştayda gelişmelerin dünü, bugünü ve yarını tartışıldı.
محاولات في مصر لتعويض نتائج
Today brings together voices
2 gün süren toplantılar hakkında basının bilgilendirilmesi için hazırlanan bölümde çalıştaya katılan isimler değerlendirmelerde bulundu.
to add their reflections.
Mısır'ın Cumhurbaşkanı adaylarından Abdülmünim Ebulfütuh, tüm Orta Doğu coğrafyasının geçirdiği sürece vurgu yaparak halk hareketlerinin sebeplerine değindi.
سواء في الغرب أو في تركيا أو في العالم العربي.
Arap halkları yolsuzlukları ortadan kaldırmak, onurunu elde etmek için ayaklandı. Bölgede Batı sömürgesi hep oldu.
هناك عدة رسائل هامة من وجهة نظري أريد أن أوجهها.
Batı yıllarca çifte standart uyguladı. Şimdi biz bunu da aşmak istiyoruz.
الرسالة الأولى رسالة للشعوب العربية التي أشرف بالانتماء إليها والتي قاست.
Ekonomik çöküntü yaşamayacağız. Sloganlarımızı pratiğe dökeceğiz. Bunun başka yolu yok. ABD başta olmak üzere Batı'nın demokratik olmayan rejimleri yıllarca desteklediğini dile getiren Tunus Ennahda Hareketi onursal lideri Raşid Gannuşi ise bölge ülkelerine olası dış müdahale hakkında konuştu.
وإلى كل السادة والأساتذة السلام عليكم جميعا. وإلى كل السادة والأساتذة والأخوات، السلام عليكم جميعا.
Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Ne Tunus halkı ne de bölgemizdeki diğer halklar dış müdahale istemiyoruz. Buna izin vermeyeceğiz. Şimdi kenetlenme zamanı, omuz omuza olma zamanı. Evet, biz insanız ve hata yapabiliriz.
أؤكد ما ابتدأ به
Devrimciler dünyaya savaş ilan etmiyor.
الصديق جون سبوزيتو.
Mısırlı gazeteci yazar Fehmi Hüveydi ise İsrail'in bölgedeki faaliyetlerinin altını çizdi.
سريعة استيعاب هذه المواقف بحيث لا يتكرر العالم، بمعنى
Orta Doğu'da devrimler oluyor ama İsrail'in çalışmaları sürüyor.
العالم العربي ليس شرق أوروبا وليس آسيا وليس
Buna karşın uyanık olmalıyız. Ben hep söylüyorum, bizim küçük cihadımız devrimdi, büyük cihadımızsa bundan sonrasıdır.
أمريكا اللاتينية. العالم العربي فيه.
Kamu Diplomasi Koordinatörü İbrahim Kalınsa geleceğe dair umutlu konuştu.
And I believe personally that Middle East, entire region, can religious minorities, religious freedom.
Martin Luther King, benim bir hayalim vardı dedi.
And everybody was
Benim bir sorunum var demedi. Eğer benim bir sorunum var deseydi zaten tarihi bir söz olmazdı bu.
speaking from a realist point of view, raising the issues on the table, and that was obviously justified.
Şimdi biz bundan sonrasına bakacağız. Arap dünyasında birçok sorun mevcut ama ben inanıyorum ki hepsi aşılacak.
Then Church came along and said, look, I see a lot of
Toplantının çok faydalı olduğunu kaydeden katılımcılar yeniden toplanmak üzere söz vererek ayrıldılar.